Selamun aleyküm.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün e, bizden e, ne istemiştiniz la?
Uzun video.
Evet.
Uzun video.
Bizden uzun video izlemişti, istemiştiniz. Ben de size sormuştum. E, ve baya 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 baya. Ne diyorsun?
İş- Ee, evet arkadaşlar, birazcık sesimiz cırtlak çıkıyor çünkü sessiz konuşuyoruz.
<laughs> Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, bugün e, yanımda Asya da var. İlk videoma ilk ilk tog Toca Toca mıydı? Toca Life videomda Asya'nın da olmasını istedim.
Buzdolabında yemek var mı?
Tövbe estağfurullah var. Kapat şunu. Yürü.
Burcum Boğa da.
<laughs> e, evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar benim telefonum sıfırlandı.
İşte
Benim mal Enes abiciğim telefonumu sıfırladı.
yani e, ismi neydi senin?
Asya.
Evet, Asya değil şeyde YouTube'da.
Uçan panda.
Evet arkadaşlar, gene uçan pandaya yazarak diğer Asya'nın kanalına abone olabilirsiniz lütfen. Şu an sanırım abonesi yokmuş, öyle söyledi bana. Neyse gel Asya, birazcık uzaklaşma telefondan, sesimiz kötü gelebilir. Neyse arkadaşlar, bugünkü e, vlog yapacağız. Çok uzadı süre. Hadi başlayalım. Günlük bir vlog işte. Asya başladı.
Ha. Ay çok vallahi fena uyumuşum ya. Neyse üstümü değiştireyim ben bir. Çok güzel oldum vallahi. Neyse ben bir çocuğa bakayım. Hemen gideyim. Oo, neredeymiş acaba benim tatlı kızım? Benim tatlı kızım ya. Ay ne kadar da güzel uyuyor. Hmm. Ay, bekle bir şeyi uyandırayım. Ecem'i uyandırayım. Dur dur dur. Ecem hadi neredesin?
Ecem, Ecem aşkım hadi uyan.
Hmm, ne oldu?
Sabah oldu. Sabah oldu canım. Hatta akşam akşam oldu bak.
Ha tamam o zaman uyuyayım.
Ya aşkım.
<laughs> Tamam tamam. Tamam çık da bir giyineyim Allah Allah.
Tamam.
Ne giyinsem? İki saat sonra.
İki saat sonra.